Devam edelim. Çiğdem Hanım, sizin nasıl oldu bu hikaye başlangıcı? Nasıl gelişti hikayeniz? Bu arada soy isimler aynı.
Evet, kardeşiz.
Akrabalık. E, kardeşsiniz.
Benim kardeşim.
Ne güzel. E, ve ayrı ayrı markalarla hikayeniz sürüyor, öyle mi? Can Pişmaniye ve...
Evet, ayrı ayrı markalarda değiliz aslında. Bir çatı altındayız.
Ha, bir çatı altında şey mi bu?
Evet.
Pazarlama stratejisi, farklı markalar oluşturma.
Evet, evet.
Güzel. Peki, sizin hikayeniz nasıl başladı? Sizden dinleyelim o zaman.
Ee, adım Çiğdem Akbaş, üçüncü kuşak işletmeciyim. Ee, benim e, mesleğe girişim rahmetli dedemin sayesinde başladı. Çocukluğumdan beri üretimin içindeyim. Ee, pişmaniyenin nasıl tel tel olduğunu rahmetli dedem Yaşar Can öğretmiştir. Lise yılını, liseyi bitirdikten sonra e, imalatta çeşitli e, sektörlerde çalıştım. İmalatın önce çırak olarak başladım işe. Pişmaniye nasıl yapılıyor? Şeker nasıl kaynıyor? E, pişmaniyeyi nasıl tel tel getir, tel tel üretimine getiriyoruz? O şekilde başladım. E, ondan sonra e, çıraklıktan ustalığa, ustalıktan e, muhasebeciliğe ve şu an e, şirkette işletmeci olarak görev görüyorum. Ama pişmaniyenin e, tel tel üretimini her dakika, her saniye üretimde olduğum için, üretimin içinde bulunduğum için hayranlıkla izliyorum pişmaniyeyi.
Sizi bile şaşırtıyor. <laughs>
Evet, o pişmaniyenin tel tel oluşu, o şekerin kokusu, kaynaması çok farklı.
Peki bu coğrafi işaretleme ile ilgili ben size sorayım.